Nasıl çıkacağız gecenin bir yarısı?
Ya af buyurun da bu gece sıra kimde?
Ben de.
Bana bak, ağam senin yanına gelince sen ona kedi otu kaynat içir. O onu içince mışıl mışıl uyur. Ondan sonra da fıt gideriz.
Ha, gideriz. Taksiciyi çağırıp, affedersiniz şoför bey, biz gecenin bir yarısı üç karı çukur tarlaya gitmek istiyoruz mu diyeceğiz.
Onu da düşündük herhalde Ayşe'cim. 001'le gideceğiz.
O ne ki? Ha yok yani 001. Benim de ondan.
Senden öncesi var Möhteber ablacığım. Amerikan bu Amerikan.
Ağamın gavur karısı da mı varmış?
Ya yok ula. Ağamın antika arabasını diyorum. Yedek anahtarları bendedir. Ondan gideriz. Ben kullanırım.
Allah mı? İyi. Ağam.
Ha.
Uyku gelmedi mi? Hadi gel yatak.
Yok yok. Ben daha yatmayacağım. Sen git yat.
Söz uyuyacağız ağam.
Söz mü?
Söz. Vallahi ben de öyle bir uykum geldi ki anlatamam.
Ayşem, ben seni bilirim. Beni kötü emellerine alet etmeyeceksin, öyle değil mi?
Aşk olsun ağam, öyle mi oldu şimdi?
Bak, uyuyacaksak gelirim. Uyumayacaksa gelmem.
Yok, vallahi da uyuyacağız, billahi da uyuyacağız. Güven bana.
Ölümü öp.
Tövbe de ağam, dilini öpeyim.
Bak, bak, gelmem ha. Of, tamam tamam geliyorum.
Hadi ağam.
Ay, ah. Bunda da sırtım tutulmuş.
Hey.
Geliyorum.
Gel ağam.
Geliyorum.
Gel ağam.
Geldim.
Gel gel. Ağam, bak sana ne yaptım. Yatmadan önce içiver.
Bu ne ki Ayşem?
Vallahi içinde bir sürü yararlı şey var. Ceviz, bal, badem, fındık, fıstık, pekmez. Şifa niyetine içiver.
Şifa niyetine öyle mi? Sen kimi kandırıyorsun benim Ayşem? De hani uyuyacaktı.
Yok ağam, öyle değil. Ben güzel güzel uyur diye yaptım ben bunu. İçiver.
Ya bunu yiyeceksin uyur mu ki ne? Sen bunu götür Hazar'a ver de bari bir işe yarasın.
Aman bana ne be? Onu da karısı yapsın. Sen içiver bunu.
İçmeyeceğim.
İçiver, içiver.
İçmeyeceğim, yatacağım.
Ya ağam bak içine o kadar yararlı şey koydum, malzeme koydum. Dökülsün mü, ziyan mı olsun? Günahtır, nimettir, içiver.
O kadar meraklıysan sen kendin iç. Ben içmeyeceğim. Yatacağım. De hayırlı geceler.
İçeydin iyiydi ya. Nimettir sonuçta. Dökülmesin günah.
Allah cezanı vermiyor Ayşe.
Gerizekalı.
Çok ağzına bak Allah aşkına.